Baba ne yapıyor?
Et kesiyor.
Ne ki?
Ananı kestim ananı.
Ne? Anne, canım annem. Ne hale geçtin sen böyle?
Lan git ne anası? İnek eti yürü.
ما حد بجهنم. الله ما حد قبامي، ما حد قبامي.
Aa o ne? Para. Hiçbir yere gidemezsin. Bu para benim ortak. Ha, para.
Çözüldü.
<laughs>
İp mi çözüldü? <laughs>
Ya bu ne takır çukur sabahtan beri telefonda.
Müzik çalmayı öğreniyorum. Yeni bir sistem buldum.
Baba müzik öyle tanınmaz, müzik böyle tanınır.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen manyak mısın lan? Gel lan buraya.